Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size halk arasında hastalık hastalığı ya da sağlık anksiyetesi olarak bilinen hipokondriyazisten bahsedeceğim. Kaygı bozukluklarında görülen önemli sorunlardan birisi de hipokondriyazistir. Bu rahatsızlığa sahip bireyler gerçekte olmayan bir bedensel hastalıkları olduğuna inanırlar. Veya basit bir kol uyuşması, karın ağrısı, baş dönmesi gibi sıradan ve basit bedensel belirtileri kalp hastalığı, bağırsak tümörü, beyin tümörü gibi ciddi bir hastalık belirtisi olarak yorumlarlar. Doğaldır ki bir bedensel duyumu bu şekilde yorumlayan bir birey hiç vakit kaybetmeden kardiyoloji, dahiliye ve nöroloji gibi ilgili branş doktorlarına başvuracaktır. Ancak bu rahatsızlığa sahip bireylerin asıl zorluklarından biri doktorların gereken her araştırmayı, tetkiki yaptık, sizde korktuğunuz türden ciddi bir bedensel hastalık yok demelerine karşın buna ikna olmamaları, ciddi bir hastalığa sahip oldukları inancı ve kaygılarının devam etmesidir. Bu kişiler ilgili hekimlerce gerekli değerlendirmeler yapıldıktan ve bedensel bir rahatsızlık saptanmadıktan sonra psikiyatri uzmanı veya psikoloğa yönlendirilirler. Ancak birçok kişi bunun yerine başka bir dahiliye uzmanına ya da nöroloğa gitmeyi tercih eder. Bedensel hastalığına teşhis koyacak bir doktor arar. Yeni tetkikler yapılır ve bu arayışlar bir süre böyle sürer ve gider. Her yeni doktor, yapılan her yeni tetkik ve tedavi aslında psikolojik sorun olan bu rahatsızlığın daha da pekişmesine neden olacaktır. Bu nedenle bu kişiler psikiyatri veya psikoloğa ilk yönlendirildiklerinde bu öneriye uymaları çok önemlidir. Çünkü sorunlarının çözümü aslında ilaç tedavisi bile değildir, psikoterapidir. Sağlık anksiyetesinin en belirgin belirtileri şöyledir. Kişiyi çok fazla meşgul eden hastalığa yakalanmış olmakla ilgili yoğun düşünceler, vücudun basit his veya semptomlarının bir hastalığın belirtisi olduğunu düşünmek, sağlıkla ilgili konularda kolayca paniklemek, doktor ve sağlıkla ilgili testlerden kaçınma davranışı veya aşırı derece doktor kontrolüne gitme ihtiyacı, dikkatin sürekli vücutta olması ve sürekli bir hastalık araması, sürekli sağlık konuları hakkında konuşma, sürekli internet üzerinden sağlıkla ilgili araştırmalar yapmak bu rahatsızlığın önemli belirtilerindendir.
Peki sağlık anksiyetesi neden meydana gelir? Kendisinde veya çevresinde sağlıkla alakalı travmatik hastalık deneyimi olan kişilerde görülme sıklığı çok daha fazladır. Bazı özel durumlarda ilaç kullanılsa bile bu kişilerin bedensel hastalıkları olduğuna dair inançlarının ortadan kalkmasının asıl yolu düzenli şekilde alacakları psikoterapidir. Bugün videomuzda sağlık anksiyetesi hakkında bilgiler aktardık. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.